Herkese merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ya önce derler ki evlen, evlen, evlen. Evlenirsin, çocuk, çocuk, çocuk. Çocuk yaparsın, hadi bunun ikincisi kardeş gelsin, kardeş, kardeş, kardeş. Bu bitmeyen bir süreç ama biz bugün gerçekten şöyle bir oturalım karşılıklı, yürekten, içten konuşalım beraberce. Şimdi eğer beni bir kadın seyrediyorsa biraz daha farklı, erkek seyrediyorsa biraz daha farklı, fakat ikinizin ortak tarafından alalım konuyu. Şimdi bir kere eğer 35'in üzerindeyseniz başka bir dünya başlıyor. Fiziksel olarak yaşınız artık belli bir yere gelmiş şimdi. Eğri oturalım, doğru konuşalım. Konuşmamız doğru olsun. Oturuş eğri de olsa sıkıntı yok. Ben de bunu yaşadığım için ve geç kaldığım için o yüzden size açık yüreklilikle diyeyim ki eğer hayatınızda çocuk istiyorsanız artık bunu evlenmeden önce bazı şeyleri, hani bu kişi doğru kişi mi, iyi bir baba olabilir mi, iyi bir anne olabilir mi? Ben bu adamla kavga edersem, bu kadınla hırlaşırsam, gürleşirsem sıkıntı yaşar mıyım? Hatta bence şunu bile düşünün. Bak biz ayrılırsak bu çocuk ne olur? Bunu hiçbir şey yokken ortada bile şöyle bir aklınızdan geçirin. Belki şu an aşıksınız, hiç aklınızın ucundan bile geçmiyor. Her şey çok iyi. İşte her şey çok iyiyken bile bunları düşünüyorsanız zaten akıl zeka burada. Tamam ki mesela size dostlar bazı şeyler söyler, buradan girer, buradan çıkar. Siz göremezsiniz ama onlar görür. Tabii dostun gerçek dost olması önemli. O yüzden anne babanın fikri, zikri, söyleyişleri benim için değerlidir, önemlidir. Hep söylerim çünkü sizi en iyi tanıyan onlardır. Tabii onların da iyi yönlendirmiş olması lazım şimdiye kadar sizi. Mesela evlendiniz, 35 yaşın üstündesiniz, durumun aciliyeti aman sonra yaparım. Böyle bile düşünüyorsanız önce bir doktora gidin. Bir kere bir kadın olarak yumurtalıklarınızın ne kadar olduğunu öğrenin. Yani ne kadar yumurtlamanız devam ediyor, ne kadar süreçte hiç sorunsuz hamilelik geçirebilirsiniz. Bunu öğrenin. Doktorunuz derse ki tamam çok iyi gidiyorsunuz, rahat olabilirsiniz birkaç sene, tamam. Ama böyle demiyorsa lütfen çocuk istiyorsanız bir an önce artık yapın. Ha bundan öncesi ise eğer işte o zaman işler biraz daha değişiyor. Yani 30'a kadar daha böyle yavaş, daha sakin, daha geleceğe yönelik planlar yaparak devam edin. Bir kere evlendiğiniz zaman herkes hemen çocuk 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 diyor. Onlara bir kere kulağınızı kapatın. Evet, çocuk dünyanın en güzel ama en zor şeylerinden biri. Hayatınızdan, kendinizden, zamanınızdan, fikirlerinizden, üretiminizden, her şeyden fedakarlık yapmak için hazır olmanız gerekiyor. Doğrusu biraz maddiyatın da olması gerekiyor. Şimdi bak bana tüp bebek için geliyorlar mesela. Geriye dönecek parası yok kadının. Televizyona gelmiş, diyor ki ne olur tüp bebek, ölüyorum evlatsızlıktan. Çok iyi anlıyorum onu. Yardım etmek istiyorum. Doktora göndereceğim. Dönecek parası yok. Bak bu ayıp değil, günah değil. Bu yüzden söylemiyorum. Ne olur yanlış anlamayın.
Ama bu çocuk doğduktan sonra bakımı hiç de kolay değil. Bunu da bilin. Yani bunun bezi bile dünya para tutuyor. Daha yiyeceği, içeceği, gezeceği, gideceği, hani bir sürü şeyi var. O yüzden hazır olmak demek sadece doğurgan olmak anlamına gelmiyor. Korunma yöntemlerini ayrıca konuşuruz yine utanmadan, sıkılmadan. Ama ben önce ilişkiniz boyutunda konuşmak istiyorum. Ya lütfen çocuk yapmak için çocuk yapmayın. Klasik bir cümledir ama evliliğinizi kurtarmak için asla çocuk yapmayın. Bir adamı ya da kadını, daha çok hani kadınlar da söyleniyor diye söylüyorum, kendinize bağlamak için çocuk yapmayın. Dünyaya getirdiğiniz bir birey ve sizden ayrı bir hayatı olacak ve bu hayatın güzel olması size bağlı. O sizi seçemeyecek. Siz de onu seçemiyorsunuz. Ama önce onun hayatında ne kadar kıymetli, iyi, güzel şeyler verebileceğinizi bir düşünün. Bunun için çok zengin olmanıza gerek yok. Hiç yok hem de. Sevebilecek misiniz? Öpebilecek misiniz? Dokunabilecek misiniz? Anlatabilecek misiniz? Zamanınızı ve ruhunuzu onun için ayırabilecek misiniz? Lütfen buna hazır olup olmadığınızı düşünün ve 7/24 çalışabilecek misiniz onun için? Uykusuz gecelerin haddi hesabı yok. Hani bazen böyle sinir şuralarımdan akıyor ama bir gülüyor, hadi geçiyor. Eskiden de bana böyle derlerdi. Ya atıyorlar derdim. Doğru söylüyorlarmış. Eşler, lütfen ne oldum hani ne, yani bir anda böyle bir şeye kalkışmayın. Birbirinizle bir kere ciddi bir kavga etmiş olun. Hani ayrı, Allah korusun evleri ve yatağı asla ayırmayın ama hani ciddi bir şey yaşamış olun. Bunu niçin söylüyorum? Birbirinize olan tepkinizi, ifadelerinizi, hani söyleyebileceklerinizi bir tartın. Bir barışma sürecini de bir görün. Bu arada bunları abartmayın. Hele küsmekten nefret ederim. Asla küs falan kalmayın ve durmayın ve asla ve asla yatağınızı ayırmayın. Onun dışında aileler çok önemli. Bak çocuk söz konusu olduğunda, çocuk doğduktan sonra bir taraftan anneanne geliyor, bir taraftan babaanne geliyor. Siz artık zaten değilsiniz o sırada. Aileler birbirine giriyor. İşler zaten böyle tıngır mıngır giderken hop tersine dönebiliyor. Bütün bunları göz önüne almanız lazım. Gerçi bütün bunları göz önüne alacağım derken de çocuksuz ve kocasız da kalabiliriz. O da ayrı bir problem ama ben size bildiklerimi ve yaşadıklarımı anlatayım da herkes kendine bir şeyler çıkarsın buradan. Şimdi tanıştınız. Ha bir de şöyle bir problemle geliyorlar. Ben çocuk istiyorum, ben istemiyorum. Bunu evlenmeden önce mutlaka konuşmuş olun. Aşağı yukarı ne zaman çocuk sahibi olmak istediğinizi bilin birbirinizin. Mesela eşiniz diyor ki ben 5 sene çocuk istemiyorum. Öbürü diyor ki ben hemen çocuk istiyorum. Kardeşim aklınız neredeydi? Niye daha önce konuşmadınız? Ne bileyim ben ister zannettim. Hayır, zannetmeyin. Sorun. Çocukları sevip sevmediğini gözlemleyin. Ne kadar ilgilendiğini gözlemleyin. Kızlar, beyler için de öyle. Ne kadar anaç, sizin hayalinizdeki anne olabilecek mi? Bunları gözlemleyin. Ya bunlar kötü şeyler değil. Akıllıca şeyler. Ya bir tane bir şey alırken cep telefonu seçiyorsun, bir sürü şeyini soruyorsun. Tabii ki bir ilişki yürüteceğin, hayatını paylaşacağın, soyadını alacağın ya da vereceğin insanı hiç mi gözlemlemeyeceksin? Ha içeriye cinsellik giriyor, hormonlar giriyor, özlem giriyor, hasret giriyor. Bunların hepsi uçup gidiyor. Allah aşkına bunları öncesinde halletmeniz gerekiyor. Akıllı olacaksınız. Kendinizden geçmeyin.
Bir önce bunları gözlemleyin. Zaten bence erken de evlenmeyin. Kimse bir yere kaçmıyor, bir yere gitmiyor. Yani bunu şunun için söylüyorum, bir kere 26 yaş için zaten bunları söylüyorum. 20'nin üzerinde de yani 30'a kadar böyle tatlı tatlı zamanınız var, merak etmeyin. Kendinizi geliştiremeden, bir şeylere sahip olmayı çok isterken iş olur, ne bileyim bir şey üretmek olur, para olur. Bunları tamamlamadan evlendiğiniz zaman hep bir koşturmaca ve mücadele içine giriyorsunuz. Oysa çocuk için o mücadele tabii ki devam edecek. Hatta daha fazlasıyla devam edecek. Ama bazı şeyleri bir yerlere oturtmak lazım. Hala annenizden babanızdan para alıp evin kirasını işte baba tarafı anne tarafı ödüyorsa yani çocuğu bir kere daha düşünün. Ha durumları çok iyidir. Çocuğunuza da ömür boyu bakacaklardır, bilemem. Ama önce kendi ayaklarınız üzerinde durabilmeniz lazım. Sadece madden değil manen de öyle. Kendinizi iyi, güvende ve keyifli hissettiğiniz zaman, birlikte ortak karar verdiğiniz zaman, işte o zaman artık keyifle çocuk sahibi olabilirsiniz İnşallah. Ne yazık ki günümüzde artık çocuk sahibi olmak pek kolay değil. Ben dahil çevremde kime sorsam herkes tüp bebek. Hani tüp bebek olmayan çocuğu böyle hani parmakla gösteriyoruz neredeyse. O yüzden sağlıklı bir evlat sahibi olmanın yolu 25-35 arası diyor uzmanlar. Bu beden olarak böyle ama siz kendinizi iyi hissediyorsanız, keyifli hissediyorsanız, bak martılar da beni onaylıyor. Bunu güzel düşünmeniz lazım. Doğru karar vermeniz lazım. Evliliğinizin kaçıncı senesinde peki? Yine uzmanların söyleyişi 3. seneye bir bebekle girmek keyifli. Yani ikinci yılın başları gibi diye söylüyorlar ama uzman sizsiniz. Kendi hayatınızı siz biliyorsunuz. Belki beklentileriniz var. Belki ev sahibi olacaksınız. Ne bileyim belki iş yeri değiştireceksiniz. Hele farklı bir memleketteyseniz, hasret çekiyorsanız annenize, babanıza, hanımlar, çocukla o hasretin gideceğini düşünmeyin. Çünkü o hasretlik devam edecek, onun yeri ayrı ama çocuk bakmak o kadar kolay değil. Annenize babanıza uzak olmanız özellikle annenize biraz daha zorlaştıracak. Ha gelip yanınızda kalabiliyorsa şahane bir şey. Ama gelip yanında kalabildiği zaman da eşle arasında sıkıntılar olabiliyor. Hele kocanın annesi gelirse sıkıntı biraz daha artıyor ama kızın annesi gelse bile bir tatlı sıkıntı oluyor. Niçin? Artık evde yeni birisi var. Ha o olmadı, durumunuz var, bakıcı var. Yine evde birisi var. Yani bir bebek ve anneanne, babaanne ya da bir bakıcı. Ve sizin ilişkiniz artık asla eskisi gibi değil. Bir anlamda çok daha güzel ama bir anlamda farklılaşıyor. Mesela en büyük problemler şuradan geliyor. Allah göstermesin ama hani boşanmak için gelen çiftler ne zaman koptunuz diyorum. Genellikle çocuklardan sonra kopuşlar başlıyor. İlk çocuk, ikinci çocuk neden? Çünkü bir kere yataklar ayrılmaya başlıyor. Ha, bunu birebir akrabalarımdan da yaşadım. Çocuk çok ses çıkartıyor, çok gürültü yapıyor, çok ağlıyor deyip yatağını değiştiren beyler var mesela. Ya anne gidip içeride yatıyor çocukla ya baba gidiyor içeride yatıyor çünkü dayanamıyor sesine. Evet, zorlu bir süreç bu. Ama birbirinizden kopmaya Asla müsaade etmeyeceğiniz bir süreç. Dayanışmanın daha da fazla olması gereken bir süreç. Yani eşinizi siz tanıyorsunuz. Bu adam sizin yanınızda her daim kalabilecek mi? Bebeğinize bakabilecek mi? Kucağında uyutacak mı? Onunla oyunlar oynayacak mı? Öf sıkıldım al bunu başımdan git mi diyecek? Yoksa bu senin görevin, her şeyi sana ait mi diyecek? Akşam gelip yemeğim nerede deyip masaya mı vuracak? Siz oysa bütün gün deli gibi uğraşmışsınız, çocuğunuz durmamış, belki rahatsızlanmış. Ve mesela böyle bir telefonda atlayıp hemen gelip sizi hastaneye götürebilecek mi? Gerçi bunun iş önemli, işten izin alması da önemli ama bu hassasiyeti gösterebilecek mi? Bunları bir düşünün. Bunları ortada henüz hiçbir şey yokken düşünün. Çünkü bunlar sonra gerçeğiniz olacak. Birebir yaşayan birisi olarak söyleyelim ki bir çocuk bile çok zor. İkinci, üçüncü bunu yaşayan çok anne baba var. 4 çocuk, 5 çocuk. Ben inanamıyorum. O kadınların yeri kesinlikle cennetlik. Daha ötesi yok. Diliyorum ve istiyorum. Hayırlı bir evlat sahibi olun, uğurlu bir evlat sahibi olun ve çok güzel büyütün. En büyük korkum bir araz olmasıydı mesela. Her şey yolunda dese bile doktor hep içimde bir şeyler vardı. Çünkü ben geç yaşta anne olanlardanım. Çocuğu çok isteyip de zar zor anne olabilenlerdenim. Beni böyle anneler varsa çok iyi anlayacaklardır. O yüzden insan şundan da korkuyor. Yani bu yaşta gerçekten her şeyimiz değişiyor ve risk artıyor. O yüzden bir sürü testler yapıldı. Genetiğe gönderdik. Embriyolar çok güzel oldu. Karnımda tutmadı. 7. Gebelikte, gebe kaldığımda oldu bu arada. 7. tüp bebek denememde hamile kaldım ben ve Aras böyle geldi. Oysa ondan önce bir evladımız daha olabilirdi ama o cennete gitti. Ha, bunlar olabiliyor. Lütfen üzülmeyin. Lütfen, hayat hep bana mı? Hayır. Hayat herkese. Kötü de davranıyor, iyi de davranıyor. Siz hep iyi olan tarafta kalın ve asla moralinizi bozmayın. Çocuğun karşısında lütfen ağlamayın, gerilmeyin, kötü konuşmayın, bağırmayın. Şimdi bebek de olsa, çocuk da olsa bunu hissediyor ve anlıyor. Çok bağıran birisiyle birlikteyseniz çocuğunuzun bundan etkileneceğini bilin. Bir de özel çocuklarımız var. Yani siz de bir özel çocuk annesi olabilirsiniz. Özel çocukların tabii özel bakıma ihtiyacı var ve anneleri çok daha fazla vakit geçirmek durumunda onlarla. Çok daha ciddiyetle sarılmak zorunda çocuğuna. Belki bir yerde bırakamıyor, belki kendi başına yürüyemiyor. Hatta kendi başına nefes almakta zorluk çeken çocuklarımız var. Yani o annelere tapıyorum, o kadar o kadar farklılar ki, o kadar da geniş ve iyi görebiliyorlar ki dünyayı. Ben onları örnek alıyorum, inanın. Eğer o annelerden birisiyseniz şunu da yaşamış olabilirsiniz. Yaşadıklarım bana bunu öğretti. Anneler çok daha dayanıklı. Her anlamda çok daha dayanıklı. Babaların çok iyi olanları var ama bırakıp gidenleri de çok. Dayanamıyorum diyor. Olmuyor diyor. Yani dayanamıyorum, bakamıyorum diyor ve gidiyor. Oysa anne evladını asla bırakmıyor. Hep yanında. O güçlü annelere de buradan selam olsun. Kalpten bir selam onlara. Çocuğunuz bu arada hani kendi elinizde, şimdi orada hiç elinde olmayan faktörler olabilir. Ama sizin yapabileceğiniz bir şeyler var çocuğunuzun sıkıntılı olmaması için. Nedir onlar? Akrabanızla evlenmeyin. Hani bundan daha kolayı ve basit olabilir mi? Akrabayla evlenmeyin.
O evlendi bir şey olmadı, bu evlendi bir şey olmadı. Nurto gibi çocukları var. Sizin öyle olacak mı acaba? Bilmiyoruz. Onların öyle olabilir ama her zaman risk taşıyorsunuz. Çünkü aynı genetik yapıya sahipsiniz. Aynı genetik birbirini bulduğu zaman sıkıntı çıkıyor embriyoda. Hamile kalabiliyorsunuz. Çocuğunuz dünyaya da gelebiliyor. Hatta bunu hamilelikte eğer gitmezseniz, böyle bir şey de söylemezseniz anlaşılmıyor bile. Belki birkaç sene bile anlaşılmıyor. Ama sonra dünyaya getirdiğiniz evlat ömür boyu sıkıntı yaşayabiliyor. Siz de öyle. Lütfen akraba evliliği yapmayın. Ha birbirimizi çok seviyoruz Zahide abla. Ölüyoruz birbirimiz için. Biz ne yapacağız? Ama işte uzaktan da akrabayız. O zaman lütfen gidin doktorunuza danışın. Doktorunuz gerekli tahlilleri yapsın. Size tedbir önerileri söylesin. Çünkü bu da mümkün. Bazı şeylerin tedbirini alarak da belki de tüp bebek yaparak da hamileliğinizi çok daha sağlıklı bir hale ve risksiz bir hale getirebilirsiniz. Ama gözünüzü seveyim, mümkünse akraba evliliği olmasın. Hadi çok sevdik oldu diyelim, lütfen doktor kontrolünde hamilelik gerçekleşsin. Bebeğiniz dünyaya gelsin. Dünyanın en güzel, en keyifli şeyi evlat sahibi olmak. Ama bu şart mı? Hayır değil. Bunu da yaşadım. Hayır şart değil. Anne olmayabilirsiniz. Bu bir tercih de olabilir, bir seçim de olabilir, bir gereklilik de olabilir. Ya kimse kimseye ay niye çocuğunuz olmuyor diye sormasın. Sormayın, sordurmayın. Siz böyle başınızı öne eğer olmuyor diye üzülüp sıkılırsanız size daha çok soracaklar. Bak iyi niyetli insanlardan bahsetmiyorum. Çok yakınınızda bile olabilirler. Ay konuşurken de sinirleniyorum ya. Bana kimse soramadı ama bunları sorup da bedbaht halde bana gelenler çok oldu. Size ne kardeşim, size ne? Çocuğum olmuyorsa size ne? Size ne? Siz kendi derdinizle uğraşın. Niye benim mutsuzluğumdan mutlu oluyorsunuz? Neden? Sonra da Müslümanım diyorsunuz. Müslüman komşusunun açlığından tedirgin olan insandır. Sen benim mutsuzluğumdan nasıl mutlu oluyorsun? Dostum değilsin, benden değilsin, akrabam değilsin. Ya benim hayatımda olmamalısın bence. Bunu tabii söyleyebilir misiniz böyle bu kadar bilmiyorum. Ama bilin ki bunu size devamlı soran ve canınızı yakan, yakmaktan da bir şekilde mutlu olan insanlardan size şu dünyada fayda gelmez. Bunlardan uzak durun lütfen. Kayınvalideler, inşallah seyrediyorsunuz bu videoyu. Yani gelininizi severek aldınız ya da işte bir şekilde bir araya geldiniz. Gözünüzü seveyim. Çocuk konusunda zorlamayın. Zorlamayın onları. Onlar kendileri karar versinler. Torun istiyorum da torun istiyorum. Siz torun istiyorsunuz da bakalım onlar anne baba olmak istiyor mu? Benim zamanım geçiyor. Ben şimdi olsaydı bakardım ne güzel. Evet doğru güzel ama onların hazır olması lazım. Yapacak bir şey yok. Bu onların kararı. Siz çocuğunuzu yaptınız, size karışan oldu mu? Belki oldu ama siz bunu yapmayın, gözünüzü seveyim. Rahat rahat bırakın, karar versinler. Çünkü her ne kadar torun, hani devamlı siz bakmayacaksınız ki bu doğru bir şey değil. Bana babaannem baktı, bak ona göre söylüyorum ve çok iyi baktı. Ve iyi ki babaannem vardı. Ama ona rağmen hani bir çocuğun başında mutlaka annesi babası olmalı.
Hani bunlar boşanır ama torunu ben alırım, ben bakarım. Çok kötü bir şey bu. Yapmayın. Onu özleyecek, o yanında değilse öbürünü özleyecek. Yapmayın. Ya bunu yapıyorsunuz diye söylemiyorum. Hani varsa ola ki diye söylüyorum. Siz değilsiniz de tanıdığınız öyledir diye söylüyorum. Çocukları, gençleri biraz yalnız bırakmak lazım. Biraz keyfini çıkartsınlar hayatın. Ve lütfen dediğim gibi bak martılar hep katılıyor ne söylersem. <laughs> Sizi çok seviyorum. İnşallah keyifle, sağlıkla, sıhhatle, zamanında ve evliliğimize daha da güzellik katacak şekilde bir bebeğiniz olur. Bebekleriniz olur ve keyifle büyütürsünüz. Sizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.